Arkadaşlarım, canlarım, nasılsınız? Pınar ben geldim. Bugün bir sürpriz yapayım dedim size. Çok içimden geldi. Bugünkü açılımımız şöyle olsun. Beni seviyor mu? Beni gerçekten seviyor mu ve özlüyor mu? Bakalım, enerjim de böyle tavan. Bu Ağustos'ta çünkü olumlu olumsuz hayatımızda birçok şeyin gerçekleştiğini düşünüyorum. Bitişler, başlangıçlar, olaylar. Yani biraz karışık bir Ağustos. Yani 2021'de biraz karışık ama biz kendimizi pozitifte tuttuğumuz sürece biliyorsunuz ki her şerde bir hayır vardır. Yine olumlu tarafından bakmaya çalışın benim gibi arkadaşlar. Uyumlanın. <laughs> Biliyorsunuz ki bu bir kolektif açılım. Bütünün hayrına. Herkese uymayabilir. Niyet edin. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı sakın unutmayın. Haydi ben şimdi yavaştan başlayayım. Beni seviyor musun? Beni seviyor musun? Bir de gündemini ayrı alacağım. Şöyle ayıralım. Beni seviyor musun? Beni özlüyor musun? Ne yapıyorsun? <laughs> Neredesin? Hadi bakalım. Konuş. İnşallah duymak istediğimiz her şeyi bize söyler. Bir konuşsun bakalım ne yapıyormuş hanımefendi, beyefendi. Ya ben Ağustos'ta çok güzel dönüşler. Ay, iki tane geldi. Galiba boğaz çakrası dolmuş tamamen. İçi şişmiş. Konuşmak <laughs> istiyor. Hadi bakalım. Hop. Seviyor musun? Seviyorsan söyle. Özlediysen ara. Güzel enerjimizi verdik. Haydi bir de gündemine bakalım. Ne yapıyormuş, ne ediyormuş? Bana ulaşmak isterseniz açıklamalar kısmında iletişim numaram, Instagram adresi, mail adresim hepsi mevcut. Ne yapıyorsun bakalım? Hadi bakalım konuş. Ne yapıyormuş? Hay bismillahirrahmanirrahim, şifa olsun. Arkadaşlar her yerden sizi takip ediyor olma olasılığı çok yüksek. Yani sizi sevmiyormuş, özlemiyormuş gibi gözükebilir ama bu kişi tamamen bir maske takıyor. Yani sizi kandırmaya çalışıyor. Şu an kafayı yemiş durumda. Kıskançlıkta Nirvana'ya ulaşmış. O kadar net <laughs> söylüyorum. Arkadaşlar beni dinleyen taraf, yani niyet ettiğiniz kişi, burç vereceğim, direkt çıktı. Boğa Başak. Şu anda hayatında yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Çünkü yaşadığı süreçte çok ciddi anlamda bir özdeğer kaybı yaşamış. Neyle savaşmış bilemiyorum ama Bir yıkım yaşamış hayatıyla ilgili. Belki aile olabilir. Evet, şu an bir sabır gösteriyor. Zamana ihtiyacı var. Bulunduğu yeri terk etmiş. Maddi manevi şu anda zorluklar yaşıyor olabilir. Belki ailesiyle yaşıyordu, ayrı eve çıktı. Ya da hayatında biri vardı, onu terk etti sizin için. Şu anda zor zamanlar geçiyor. Sizinle ilgili artık yavaş yavaş sevgi boyutuna geçmiş. Aranızda ortalama 4 diyeyim, 4 hafta, 4 ay, 4 gün değil, bu kadar kısa değil ama 4 ay 4 hafta gibi bir zaman dilimi gördüm. 1 ile 4 ay arası iletişim olmama olasılığı yüksek. Çünkü bu kişi arınmaya çalışıyor ama şu anda size artık nasıl diyeyim size, sınırda. Çünkü özlemekten kafayı yemiş. Ne yapacağını bilmiyor. Yani evet, size karşı tutkuları çok fazla. Size kendini bırakacak. Yani aslında burada çok güzel bir şey çıktı. Bir kutlama, birleşme. Hatta ciddiyete bile bu durumu ulaştırma, kavuşturma mevcut. Çünkü beni dinleyen taraf somut adımlar bekliyor olabilir. Bazı şeyleri netleştirmek istiyor olabilir. Bu kişi her defasında bu durumdan kaçmış olabilir ama istediği kadar kaçsın. O size çok bağlı. Nereye giderse gitsin o sizinle yaşadığı o günleri, o tutkuyu, o birlikteliği, o tensel uyumu asla unutamıyor. Yani kendini sizin yanında kale gibi güvende, mutlu, güçlü, her şeyi yapabilecek karaktere sahip olduğunu düşünüyor. Beni dinleyen taraf sizsiz yapamaz bu. Ben size söyleyeyim. Evet, cevap evet, gelecek. Hatta böyle yalan söyleyerek gelebilir. Ne bileyim, arar der ki işte ben ne bileyim hastayım der, babam hasta der, annem hasta der, sana çok ihtiyacım var, kardeşim kaza geçirdi diyebilir. Çünkü sizden çok korkuyor ve bir yol arıyor size ulaşmak için, sizinle tekrar iletişime geçmek için. Çekindiğinden dolayı da adım atamıyor ama büyük bir ihtimal <laughs> size bu aşk için yalan söyleyecek. Ve yalan söyleyip bir adım atacak. Aradaki engelleri yok etmiş arkadaşlar, yıkmış geçmiş. Size ne yaptıysa, sizi kimlere tercih ettiyse o kişileri de şu anda yıkıp geçmiş. Çünkü sizin değerinizin farkına varmış. Aradaki bağı görmüş, bağı diyorum. Aradaki bağı görmüş. Yani şu an çok güçlü. Ve bu gücün sebebi tamamen sizsiniz. Sizinle yeni bir başlangıç, yeni bir birliktelik, yeni bir beraberlik. Yani kılavuz olarak hayatında şu anda o bana geri dönerse ki onu alacağım diyor. Başka yolu yok kesinlikle.
O bana geri dönerse diyor, hayatımda diyor yapamayacağım hiçbir şey yok. Şu an bekliyor, korkuyor ama sizi ikinci şansı, bakın uzlaşma, bu da ikinci şans ve tecrübe. Bugüne kadar yaşadığı yıllar hiçbir şey değilmiş. Sizle aslında hayatın tadına varmış, sizle aşkı görmüş, sizde tutkuyu, heyecanı, her şeyi sizinle yaşamış. Bu kişinin sizden vazgeçme olasılığı yok. Ağustos sonuna kadar bir iletişim var. Ama direkt iletişim 10. ayda olacak. Tamamen yani kavuşacaksınız, öyle söyleyeyim. Hop. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu kişinin size gelebilmesi için çok büyük büyük şeylerden vazgeçmesi gerekiyormuş. O somut adımları atmıyormuş. Ve bu kişi o yıkımı yaşamış şu anda. Kesinlikle yıkmış geçmiş, öldürmüş, bitirmiş yani sizin için. Sadece sizin için yani. Tamam, evet size de haksızlıklar yapmış olabilir. İstediğiniz şeyleri söylememiş olabilir. Hatta birlikteyken size sevgisini bile hissettirmemiş olabilir. Kendi içinde yaşam olasılığı çok yüksek. Çünkü yengeç var burada, akrep var. Yengeçler bazen aşklarını kendi içlerinde yaşarlar. Karşı tarafa çok gösteremezler. Benim çevremde çok fazla var. O yüzden yani bu kişi size bunu gösterememiş ama şu anda bunu göstermek için can atıyor. Öyle söyleyeyim. Çünkü şu an size ihtiyacı var. Her şeyden çok ihtiyacı var. Ve size gelecek. Geldiğinde de diyecek ki sen benim hayatımın kadınısın. Lütfen beni affet. Seninle tekrardan bir hayatımız olsun ben diyor. Yani ilahi adalet döngüsü döndü. Neyse aranızdaki problem, bir mahkeme ya da kendi içinizdeki mahkeme çözümlenemeyen sonuçlanıyor arkadaşlar. Affetmeniz için bu kişi size adım atacak. Ne yaptıysa pişman. En çok da size sevgisini gösteremediği için, anlatamadığı için, dile getiremediği için pişman. Çünkü çok korkmuş. Ciddiyetten korkan, sorumluluk almaktan korkan, arada da ego yapan, kibirli davranan bir karakter var karşımızda. O yüzden sizden korkmuş ama evet sizi seviyor. Yani kesinlikle seviyor. Evet özlemiş, özlemekten ölmüş, gebermiş. Neredesin? Hatta şöyle göstereyim yani. Daha başka özlemek olamaz. Bütün tutkuları çektim. Çok özlemiş yani. Hani seviyor mu? Evet seviyor. Çünkü sizin hayatının geri kalan kısmı olarak görüyor. İkinci şansı olarak görüyor ve sizden asla vazgeçmeyecek. Hadi biraz konuşturalım kartları bugün.
Bakayım beni dinleyen taraf nasıl hissediyormuş. Çok kırgınsınız siz. Çok negatiftesiniz. Arının arkadaşlar. Seviyorsanız bekleyin kendi içinizde ama olumlu düşünerek bekleyin. Ben anlıyorum yani çok yıprandınız. Ama yani bu dünyada her şey bizim için. O yüzden her şeye hazırlıklı olun. Beni dinleyen taraf diyor ki geçmişte olup bitenler için ben de üzgünüm ama elimde değildi hiçbir şey diyor. Yani siz de ona kılıç çekmiş, keskin sözler söylemiş, kalbini kırmış. Hatta hayatıyla ilgili birçok şeyi değiştirmiş olabilirsiniz. Şimdi diyorsunuz ki biz ilahi adalet tarafından karşılaştırıldık. Aramızda kadersel bir durum olduğunu, ruhlarımızın bir olduğunu tüm kalbimle hissediyorum diyorsunuz. Son olarak beni dinleyen taraf diyor ki benim kalbimde sadece sen varsın sevgilim. O yüzden seviyorsunuz, aşıksınız, bekleyin arkadaşlar. Çünkü şövalye geliyor. Hadi bakalım. Şimdi onu konuşturalım. Ne diyormuş? Ne diyorsun? Ben hayatında olmasam bile senin saçının tek bir teline bile zarar gelirse dünyayı yakarım. Hey, biraz maçoyuz galiba. Ben de sana her defasında gidiyorum demekten çok yoruldum. Arkadaşlar gitmesine izin vermeyin. Çünkü zaten korkuyor size gelmekten, reddedilmekten. Çünkü burada bile diyor ki sana gelirsem kalbinin kapısını açabilir misin diyor. Size gelecek arkadaşlar. Lütfen siz de ona kalbinizin kapısını açın. Evet biraz temkinli olun ama bu kişi sizi seviyor. Çok aşık hem de. Çünkü yeni farkına varmış. Bazen insanlar hata yapabilir. Elindekinin kıymetini bilmiyor olabilir. Kafası karışabilir ama bu kişi bunları çözümlemiş kafasında. Çünkü bir özdeğer kaybı yaşıyor. Geçmişten gelen bir karma enerjisi var burada. İnançsız, güvensiz zamanlar yaşamış olabilir ama siz onun hayatının geri kalan kısmısınız. İkinci şansınızsınız. Siz isterseniz bu ilişki çok güzel yerlere gelecek. Bir kavuşma, büyük bir kavuşma, kutlama. Belki de ileride birkaç yıl içerisinde çok güzel bir birleşme, bir evlilik bile olabilir arkadaşlar. O yüzden olumluyu alıp kabul edin, olumsuzluğu evrene bırakın. Sizi çok seviyorum, çok çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Bana ulaşmak isterseniz de aşağıda söylediğim gibi açıklama kısmında bilgilerim mevcut. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.